Yordu. Rampadan atlayamadı, suya düştü. İşte o anda herkesin yüreği ağzına geldi. Önce elini sonra kolunu kaptırdı. Tüm ekip eyvah derken kurtarıldı.
Ara veriyoruz.
Şefir'dan ses getiren fiyatlar.
Yavaş.
yirmi dokuz parçadan oluşan wedding çeyiz seti sadece iki bin dokuz yüz doksan dokuz lira. Tüm ürünlerde ses getiren fiyatlar Şefir'da.
Ama beni çekme.
O kepengi her gün, her gün, her gün açmanın bir yolu var. Emeğine değer katmanın, ülkenin dört bir yanıyla buluşturmanın bir yolu var. Teknolojisiyle çağı yakalayan, el emeğine göz nuru gibi bakan görüyor. Bir yolu var. Çoğu zaman yol uzun, çoğu zaman vakit dar. Ama arayana aradığını, bekleyene beklediğini ulaştırmanın bir yolu var. Trendyol bir yolu var diyerek kuruldu. Bir yolu olmalı diyenlere umut, kaynak, destek oldu. Türkiye'nin Trendyol'u var.
Aa Danilo, bu ne hal?